Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yalnız şu iki kimseye gıpta edilmelidir. Biri, Allah'ın kendisine verdiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse, diğeri ise Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse. Bu konudaki diğer bir rivayette Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Yalnız şu iki kişiye gıpta edilmelidir. Biri Allah'ın kendisine verdiği Kur'an ile gece gündüz meşgul olan kimse, diğeri Allah'ın kendisine verdiği malı gece gündüz harcayan kimse. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Sahip olduğu nimetleri yerli yerinde kullanan kimselere onlar gibi iyilik yapmak ve sevap kazanmak arzusuyla gıpta edilebilir. iki. Zenginliğin şükrü, Allah rızasını gözeterek malını hayırlı işlere sarf etmektir. üç. İlmin şükrü, bildiğini yaşayıp başkalarına öğretmektir. dört. Kur'an'ı öğrenip ezberlemenin şükrü, onu her zaman okuyup üzerinde düşünmek ve hayatının rehberi yapmaktır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerde işaret edilen, gıpta edilen kimseler olabilmeyi nasip eylesin. Amin.